Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere M E B T Y T denemelerinin üçüncüsünü çözüyoruz arkadaşlar. Birincisini, ikincisini, üçüncüsünü çözerek bu son T Y T denemelerini arkadaşlar çözmüş oluyoruz. Örnek soruları siz hepsini çıkartıp çözerseniz, tekrar ediyorum, faydasını görürsünüz. Ben sadece dil bilgisi kısmıyla devam ediyorum çözmeye gençler. Başlıyoruz hemen birinci sorumuzdan ne gelmiş? Bu dizelerle numaralanmış sözcükler yapısına göre ikişerli. Bakın arkadaşlar, yine yapısına göre sözcük basit, türemiş, birleşik. Artık bunu ezberledik arkadaşlar. Yapısına göre gördüm. Başlıyorum. Neler varmış? Dinlendirili, dinlendiriyor arkadaşlar. Dinlenmek, dinlendirmek. Şurada şu yapım eki olduğu için bu sözcük türemiştir gençler. Unutamayız. Burada olumluya çevirdiğimiz zaman unutabiliriz. Ebilden dolayı bu ebil birleşik fiili olduğu için birleşik gençler. İçimiz basit sözcük. Çünkü herhangi bir yapım eki almamış. Bakın nereden anlıyoruz? İç, içimiz bizim iyelik eki, bu da yönelme eki. Bunların ikisi de çekim ekiydi gençler. Tohum bırakıp kaybolmuş. Kayıp olmak. Dolayısıyla bu da birleşik sözcük oldu. Et, eyle, yani yardımcı eylemle yapılan birleşik fiillerdir. Yakalarız. Burada da yakalamak arkadaşlar, yakalamak buradaki e, şık kısımdan aldığı için yaka, yakalamak burada yine türemiş sözcük oldu. Yaka paça diyoruz ya gençler, yakalamak kelimesine yine bu şekilde kullanılır ve türemiş bir sözcüktür. Bu basit bir sözcük. Diğerleri iki tanesi, şu iki tanesi türemiş. Buradaki iki tanesi de birleşik sözcük olduğu için cevabımız da o yüzden üç numaralı cümle kelime olmuş oluyor arkadaşlar. Bu dörtlükte numaralanmış sözcükler için aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Karman dil bilgisi şeklinde gelmiş. Birinci sözcük hem yapım hem çekim eki almıştır diyor. Sevmek, sevgi, sevgin. Dolayısıyla şu sevmekten sevgi, yapım eki, sevgin, senin sevgin. Bu da iyelik eki olarak kullanılmış. Çekim eki dolayısıyla doğrudur.
İkinci sözcük basit yapılıdır. Dolayısıyla içinde yapım eki yoktur demektir bu. Gölgeler çokluk eki, dolayısıyla bu da basit bir sözcüktür. Çünkü çokluk eki çekim eki, yapım eki değildi. Üçüncü sözlükte farklı türde üç çekim eki vardır. Göz, kök, gözler, çokluk eki, gözlerim, benim, iyelik eki, gözlerimden ayrılma, çıkma, hal eki arkadaşlar. bir, iki, üç tane farklı yapım eki vardır. Doğrudur. Dördüncü sözcükte belirtme durum eki kullanılmıştır. Yine akşamımıza günün bütün sesleri bakın. Günün sesleri. Bu size neyi hatırlattı? İsim tamlamasını. O zaman bu durum eki olan I, I, U, Ü değil, iyelik eki olan I, I, U, Ü ekidir. Yanlış olur gençler. Cevabımız Denizli olur. Beşinci sözcükteki ek tamlayan ilgisi kurmuştur. Benim içerim, evet doğrudur. Tamlayan eki olarak kullanılmıştır bu da. Başka bir sorumuzda bu parçada hangisi söylenemez? Yine bir karma dil bilgisi. Ettirgen ve oldurgan. Hatırlarsanız R, T, tır eki getirilerek yapılıyordu. Geçişsizi geçişli yaparsa oldurgan, geçişlinin derecesini arttırırsa ettirgendi. Onu getirerek çözüyorduk hatırlarsanız. Örneğin ağladı, ağlattı. Onu ağladı olmuyor, onu ağlattı. Bu oldurgandı. Ettirgen de onu yazdı, onu yazdırdı. İkisinde de onu getirdiğimizde oluyor. Buna da ettirgen diyoruz. Şimdi bakıyorum. Eylem, oldurgan ve ettirgen eylemde de yer verilmiştir. Hemen buluyorum. Düştü. Burada R T tır eki yok. Dili geçmiş zaman bu. Bu gitti. Gördüm. Dili geçmiş zaman ve şahıs eki. Burada da R T tır eki yok. Bu da gitti. Buldum. Dili geçmiş zaman şahıs eki. Bu da gitti. Öğrendim. Dili geçmiş zaman şahıs eki. Bu da gitti. Aklım başımdan gitti. Bu da olmuyor. Zaten R, T, tır eki gelip ettirgen ya da oldurgan yapılmış herhangi bir ifademiz yoktur gençler. Dolayısıyla da cevap o yüzden de Adana olmuş oldu diyor ve geçiyorum. Aşağıdaki dizelerde altı çizili sözcük veya sözcüklerin hangileri diğerlerinden farklı türde kullanılmıştır diyor. Farklı türde olanı istiyor bizden. Öylesine berbat bir hal ifadesi arkadaşlar. İşte öylesine burada. Sonra Yani burada berbat bir hal, o kadar berbat bir hal dediği için bir derecelendirme kattığı için arkadaşlar zarf olarak kullanılmış. Yağmur çizil çizil yağacak. Nasıl yağacak? Burada yağmak fiiline geldiği için zarf olarak kullanılmış. İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur. Ne zaman yorulur? Akşamüstü yorulur. E, bu da zarf olarak kullanılmış. Nasıl bir dünya? İsme sorduğu için bu bir sıfat gençler. Bakın burada size sessizce yol alır. Yol almak yine aynı mantıkla sessizce fiile gelmiş. Burada sizi şu zorlarmış. Niye? Çünkü berbat bir hal. Bak şuraya çok berbat bir hal dediğimiz zaman şu çok biliyorsunuz bizim derecelendirme zarfımız oluyordu. Bu kez bu az, çok, epey, pek çok gibi kelimeler yerine öylesine kelimesini kullanmış. Biraz zorlamış sizi. Dolayısıyla bu da yine bir derecelendirme zarfı olarak kullanılmıştır. Çünkü zarflar sıfatları da derecelendirebilir. Berbat bir hal, öylesine berbat bir hal. İşte şu kısım bir sıfatı derecelendirmiş zarftır yine. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde öge dizilişi özne yüklem şeklindedir diyor. Hemen bakıyorum, inceliyorum. Yaz olan yazıklara hüküm sürüyor. Hüküm sürmek. Burada şu özne, bu yüklemi, arada başka bir öge var. Bu olmadı. Gün boyu açık duruyor. Burada arkadaşlar yine odamın yüksek penceresinin bir kanadı gün boyu. Burada bu bozdu. Burada da bir öge olacağı için o da olmadı. Pencerenin hemen önünde komşu meşe ağacı var. Ne var? Pencerenin hemen önünde komşu meşe. Burada nerede? Pencerenin hemen önünde dolaylı tümleç olarak kullanılacak. Komşu meşe ağacı da özne. E, dolayısıyla sadece özne yüklem şeklinde değil gençler. Palamutları büyümeye başladı. Neye başlamış? Büyümeye. Dolaylı tümleç olacak. Bakın bu da olmadı. Bu da bozdu. Geçen yıl onunla tanıştığımız Temmuz ayının bugünleri sancılıydı. Sancılıydı. Ne sancılıydı? Geçen yıl onunla tanıştığımız Temmuz ayının bugünleri. Yani ne yaptı? Dikkat edersiniz. Bak tamlamaya dikkat edin. Bu isim tamlamaları ögelerde de başınıza iş açabilir. Temmuz ayı isim tamlamasının bugünleri. Şimdi geliyorum diğer olaya bakın. Temmuz ayı nasıl Temmuz ayıymış? Geçen yıl onunla tanıştık. Fiilimsilerle de buranın hepsini buna bağlamış ve burayı birlikte aldırmış gençler size. Sancılıydı. Ne sancılıydı? Geçen yıl onunla tanıştığımız Temmuz ayının bugünleri ifadesi de özne yüklem şeklinde olmuş. Bak bilmeyen bu kuralları bilmeyen öğrenciler nasıl çözecek? Onu da söyleyeyim. Sancılıydı. Ne zaman sancılıydı? Geçen yıl. Bak. Neyi sancılıydı? Bugünleri. Artık başlıyor bulmaya. Tamlamaları bulamazsanız bu şekilde sizi tuzaklara düşürürler. Dikkat edin.
Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır diyor bize. Yazım yanlışı ile ilgili durumu anlatıyor gençler. Bakalım hemen. Çamın boydan boya derinlere gizmiş bir toprak parçası. Bunu büyük yazması doğru. Başka bir şey yok. Bu sebeple pek çok köprü inşa edilmiş yörede. Evet. Bu taş köprüler doğanın güzelliğini, evet. Fırtına Vadisi'nin de bulunan tarihi köprüler arasında Mikron Köprüsü doğru. Çamın bak. Şimdi arkadaşlar bu kuralı da çok soruyorlar. Bakın köy, semt, il, ilçe, şehir, belde, bu kelimeler küçük yazılır gençler bak. Buna dikkat edin. Sen şuraya burayı doğru yazdı. Şu doğru. Vadi bakın. Konya Ovası büyük diyor. İşte Ankara Kalesi büyük diyor ikisi de. Ama köy olduğu zaman biz buradaki köy kelimesini veya işte il, ilçe, Ankara ili dediği zaman il kelimesi küçük alacak diyor. Bu kelimeleri aklınızda tutun lütfen. Tekrar ediyorum. Köy, il, ilçe, semt, belde, bu kelimeler küçük yazılır gençler. Bu kelimeler bakın. Tamam mı? Güzelbahçe köyü dedim. Güzelbahçeyi büyük, köy kısmını küçük yazacaksınız. Belmelek köyü dediniz. O zaman K kelimesi küçük olacak. Burada o kurala uymadığı için yazım yanlışı yapılmış dört numaralı cümlemizde gençler. Devam ediyor. Bu kez de diyor ki bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakıyorum isim cümlesi mi? Yüklemi isim olan yok kelimesi isimdir. İsim cümlesi. Kurallı cümle yüklemi sonda mı? Sonda kurallı cümle. İç içe birleşik cümlede birinden alınmış bir söz var mı? Bakıyorum. Var. Dedi yüklem. Bak bu içerideki cümle dışarıdaki cümlenin bir ögesi olacak. Ne dedi? Sokaklar ne kadar da dar dedi bakın. Buradaki nesne oluyor. Yani cümlenin içinde bir cümle daha var ama o içerideki cümle büyük cümlenin ögesi oluyor. Buna iç içe birleşik cümle deniliyor gençler. Devrik cümledir. Yüklemi sonda olmayan cümlelere biz devrik cümle diyoruz. Burada bakıyorum sonda mı? Değil. Çünkü ondan sonra bir kelime daha var. Devrik bir cümledir. Anlamca olumsuz bir cümledir. Ta çocukluğundan beri dar yerler onu korkuturdu. Gençler korkuturdu. Olumsuz, korkutmazdı diye bir şey aklıma geliyor mu anlamında? Hayır.
Burada size duygusal baktığınız zaman tuzak kurulmuş. Mesela işte sınavı kötü geçti. Adam hastalandı. Komşum üçüncü kattan düştü. Bunların hepsi olumlu cümledir. Anlamca olumlu cümledir. Duygusal bakmıyorum. Türkçe kuralına göre olumsuz olabilmesi için aklıma gelen anlamda ma, me, maz, mez, yok, değil gibi ifadeler olmak zorundadır arkadaşlar. Dolayısıyla burada bizim anlam kısmında o tuzakları çok görüyoruz. İşte öğrencinin sınavı kötü geçti. Damardan giriyor bakın. Sınavı kötü geçmiş hocam. Nasıl olumlu bir cümle? Kötü geçmedi dese olumsuz bir cümle olur. Beni ilgilendiren kısım kurallar. Mame var mı içinde? Kötü geçti. Bakıyorum görünürde yok. O zaman biçimce olumlu. Anlama bakıyorum. Kötü geçmedi diye bir şey çıkıyor mu? Yok. Aklıma gelen anlamda da mame yoksa o zaman yapıca da anlamca da sınavı kötü geçti kelimesi yapıca da anlamca da olumlu bir cümledir. Duygusal bakma, tuzağa düşürürler. Dikkat. Bu dörtlükte aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur diyor. Bakıyorum hemen. Hangi hissin? Burada ne vardı? Türeme vardı değil mi? Ünsüz türemesi. Parmak yumuşama. Ünsüz yumuşaması. Dokundu giderine düştü. Dili burada arkadaşlar dili geçmiş zaman bakın düştü yapmış. Benzeşme sertleşme kuralına uymuş. İçerine hangi kabus bastı ki sen uykularında birdenbire cehennem kaynadı. Sularında ne kaldı geriye zaten? Ünsüz düşmesiyle bir de ünlü düşmesi kalmış. Bakıyorum bakıyorum hangi kabus bastı ki seni? He bak uyumaktan. Uyumaktan ku ekini getirdim. Uyku. U nerede? Kayboldu. Şu kısımda da düşme var. Ünlü düşmesi. Dolayısıyla demek ki burada ünsüz düşmesi zaten genelde kesesi düşerdi. Minicik, ufacık gibi ifadeler hatırlarsanız vardı. Yoktur. Yorum arkadaşlar burada bakıyorum bu parçada numaralı cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur diye bir şey sormuş. Yani bu kez yoktur diyor bakın. Olaya dikkat edin. Yolun tepeden bakmış. Bir Sidre Tepesi büyük olması lazımdı. Küçük yazmış. Fark etmek ses olayı yoksa ayrı yazılması gerekirdi. Bitişik yazmış. Öyle ki son bahçemde olmadığı için ayrı yazılır. Sanki oysa ki bunlar son bahçemde hatırlarsanız illaki, meğer ki gibi ifadeler. Onlar bitişik. Onun dışındakiler bu ayrı olması gerekiyordu. Mayıs ve Haziran. Haziran önünde bu tamam cümle başı olduğu için büyük ama bunun önünde herhangi bir sayı var mı ki bunu büyük yazmış? Sayı yoksa küçük yazması gerekiyordu. Dolayısıyla burada da bu yanlış. Zaten direkt olarak cevap Edirne çıkmış oldu. Edirne'de herhangi bir yazım yanlışı yoktur. Çünkü diğerlerinde var.
Bu parçada numaralanmış yerlerin hangisinde virgül kullanılabilir diyor. Noktalama işaretleri ile ilgili gençler. Bir anlamı nasıl keşfetmeli? Burada soruyu sordu. Soru işareti gelir. Daha doğrusu siz Vietnam'ı nasıl geçmek istersiniz? Burada siz dedi. Bir durdu. Ondan sonracığıma virgülü getirdi. Değil mi? Sonra da devam etti yine. Uçak, tren ya da otomobil. Durdu. Burada ya da dediği için uçak, tren ya da otomobil bitirmiş oldu. Burayı geziyorsanız seçim yapmanıza da hiç gerek yok. Burada arkadaşlar yine kullanılan ifadelerde baktığımız zaman hangisinde virgül kullanılabilir ifadesinde. Zaten burada sağ S iki varsa burada virgül kullanılır mı? Burada bunu tuzak koymuşlar. Dikkat edin. Yani burayı geziyorsanız virgül, virgül getiremezsin. Niye? Hatırla kuralı sağ S, V, ile veya tekrarlı bağlaçlar hem, hem, ya, ya, kah, kah bunlar varsa bu bir tane ise sağ ekinden sonra virgül gelmez. Yani bu soruları çözerse virgül sınavı kazanır. Derse yanlış olur. Çünkü sağ ekinden sonra virgül gelmezdi. İki tane olsaydı mesela burayı gez- geziyorsanız, beğeniyorsanız deseydi o zaman iki tane olduğu için virgül gelirdi. Gençler bu bu sorunun çeldiricisi. Bak zaten muhtemelen şu ikisi arasında kalırdınız. Burada S kuralını bilirseniz güzel bir soru olmuş. Yani olayı çözmeniz için şu kuralı bilmeniz gerekiyormuş gençler. Dolayısıyla cevap da Bursa olmuş oldu arkadaşlar. Yine bir noktalama işaretleriyle ilgili soru. Bu kez ne demiş bize? Bu parçada boş bırakılan yerlere bu kez bizden istiyor. Siz getirin ve sıralamayı ona göre belirleyin diyor. Şu cümleler öne çıkmaktadır. İki noktayı getirdi. Tırnağı burada açtığı için değil. Burada bir durdu. Bakın. İnsan arasında anlaşmayı sağlayan doğal bir araç. Şuraya dil virgül. Sonra burada virgül kullandığım için bu kez noktalı virgül. Kendi yasalar içinde yaşayan ve geçen canlı bir varlıktır. Nokta. Burada da zaten direkt son bakın sondaki ifadeye bakarak bile şu üç tanesi direkt kafadan gitti arkadaşlar. Birinden alınan cümlelerden önce biz iki nokta koyduğumuz için de cevabımız direkt Ceyhan olmuş oldu.
Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu yapılmıştır? Anlatım bozukluğu gelmiyor ama bakın hep böyle bir e, soru atmış araya. Ne olur ne olmaz diye. Siz de dikkat edin, yine bu konuya bir bakın, çalışın gençler. Yılın bu döneminde havaalanında, tren istasyonlarında, otogarlarda iğne atsanız yere düşmüyor. Tamam, bakıyorum bir bozukluk var mı? Yok. Her yıl tekrarlanan dünya üzerinde en büyük insan, insan göçü bu. Her yıl tekrarlanan dünya üzerinde. Bu herhalde şöyle bakın, cümleyi yanlış arkadaşlar, sözcüğün yanlış yerde kullanması. Dünya üzerinde her yıl tekrarlanan en büyük insan göçü demek istemiş. Yoksa şöyle her yıl tekrarlanan dünya üzerinde, yani dünya her yıl tekrarlanıyormuş gibi çıkan anlam. Burada da yanlış olmuş olur. Dolayısıyla doğrusu için dünya üzerinde diyeceksiniz. Sonra dünya üzerinde her yıl tekrarlanan en büyük insan göçü bu diyeceksiniz. Veya bu her yıl tekrarlanan dünya üzerindeki en büyük insan göçü de diyebilirsiniz. Ama şu kısım her yıl tekrarlanan dünya üzerinde. Bu kısım burayı bozmuş oldu. Dolayısıyla cevabımız da Bursa olmuş oldu ve böylece sorularında arkadaşlar sonuna gelmiş olduk. Bunlar dediğim gibi M E B sorularıydı arkadaşlar. Siz hepsini çözün. Sadece dil bilgisi değil, paragrafları vesaire, matematiğini, sosyalini çözün. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Başarılar diliyorum hepinize gençler.